Kaydımız başlasın arkadaşlar. Evimizdeyiz.
Şu an koyamıyorum ben. Yakıt.
Atla atla, yakıt sende kalsın, ben koydum. Şimdi kardeşler adamın üstünü yine bir fullledik. Şimdi adama fırlatmayı öğreteceğiz. Fırlatma nasıl yapılır? Hem adam bilmiyorsa.
İçinde yakıt azdı da o yüzden.
İçine dört yüz elli koydum kanka, yakıt sıkıntı yok.
He tamam tamam.
Şimdi adama hem üstümüzdeki L doksan altıyı da vereceğiz. sekiz x'te. Allah bereket versin kardeşim. Bu arada. Şimdi adama fırlatmanın tulası. Abi Offical'a da girseniz, normal server'a da girseniz, fırlatma lootu için bir mini hazmat giymeniz lazım radyasyon için. Hazmatı giymeniz lazım. Şimdi nereden gireceğiz biliyor musun? Şu üstteki lootları alacağız. Oh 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 oh. Zor sıyrıldım var ya. Adam öldü ama. Adam öldü ama. <laughs> Öldü mü lan adam? Beyler bu semsite'in yanından fazla geçmeyin. Adam öldü. Yok. Gel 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 gel. Adam ölmemiş, güzel. Adam öldü. <laughs> Beyler şimdi anlatmaya devam edeyim. Fırlatmaya işte böyle çok yaklaşmayacaksınız. Yüksekten. Alçak bir şekilde bak şu solda gördüğünüz duvarın oraya yaklaşacaksınız. Hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum kardeşlerim. Hemen mini atlıyoruz, gidiyoruz. Run. Adam öldü. Şimdi kanka bak şimdi iyi izle. Buraya geldin ya mesela, buraya geldin. Şuraya bak, yakın e, yerden alçak bir şekilde uçuyorsun. Bak buraya vardın ya.
Tamam.
Bak e, bunun üstüne çıkıyorsun, gel. Gel gel, takip et. Beni takip et. Şimdi buradan gidiyoruz biraderim. Adam gelsin de şuradan çıkmayı göstereyim. Buradan çıkıyoruz abiler. Bak burada da gördüğünüz gibi kutular var bir sürü. Üstte altta, bunları da toplayabilirsiniz.
Botlarda iki x'lerde tank oluyor mu?
Oluyor. Gel sen. Ee, buradan da böyle çıkalım. Tank patlatma videosu da gelir yakında ya. Atarım. Şimdi kardeşlerim normal serverlarda bak. Burada şey oluyor. Kardeşim bak burada. Bak burada gördüğün yerde S M site oluyor, tamam mı? Bunu hiltiyle ya da kazmayla çekiçle kırıyorsun, tamam mı? Kırdın diyelim. Gel şimdi minimize binelim.
Bir saniye.
Bak. Öğrendin değil mi? Buraya geldin, buraya çıktın, onu kırdın.
Aynen aynen. Aha.
Şimdi bunun üstünden bak alçak bir şekilde uçuyorsun buradan bak. Alçak bir şekilde dümdüz uçuyorsun. Karşıya kadar. E buradan yavaş yavaş yükseliyorsun. Buraya kondun kardeşim. İn gel. Bak şimdi fırlatma lootunu göstereyim sana. Bakalım şansını A K atacak mı?
Evet. Harikaymış ya. <laughs>
Zırhlı kapı çıktı abi.
Yok, fırlatmayı ben çok önceden oynuyordum oyunu da. Ee, önceden böyle
Öbür lootları toplamış sanırım. Abi lootlar böyle. Ben size de göstermiş olayım. Bak tekrar zırhlı kapı attı abi. Su borusu tüfeği S M C atıyor, A K atıyor, bolt atıyor buralardan. Kardeşim e, önemli gördüğünü al sen üstüne. Bak ben sana şunları da atayım. Al bu L doksan altıyı. Al bunu da. Üstünde yer varsa şu tabancayı da al. Bak bu tabanca on numara beş yıldız atışı diyor. Haydi gel gidelim. Şimdi aldın loot'u yaptın. Yine aynı şekilde aynı yerden uçuyorsun bak. Bu püf noktayı unutma. Bak şu biraz yükselsen sağda solda S M site var bak. Sa- S M site'ı gördün mü sağındaki? Bakın arkadaşlar şurada S M site var.
Aha, gördüm abi.
Oraya yükselmiyoruz. Şimdi buradan böyle uçak gibi aynı şekilde iniyoruz. İndik mi biraderim?
Bu fırlatmayla loot'u yapıyorsun yani.
Fırlatma tamamlanmıştır. Şimdi bu loot'u yarım saatte bir atıyorsun kardeşim. Fırlatmayı yapıyorsun. Çok seri bir şekilde kasıyorsun. Kasılıyor. Çok hızlı kasılıyorsun. Evin nerede senin?
Benim ev, dur söyleyeyim sana.
Hatta sen beni eve bırak, sen git oradan ya da.
L beş var ya orada, L dört.
Dur dur sen beni eve bırak.
Tamam olur.
Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Ee, şey bu kadar. Fırlatma dediğim mesele bu kadar. Fırlatmayı yapıyorsunuz, bitmiştir olay abi.